Merhabalar. Bugün sizlere Mustafa Kemal Atatürk hakkında yapmış olduğum bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Mustafa Kemal Atatürk, Türk asker, devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir tarihinde Selanik'te doğmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı ordusuna hizmet eden Atatürk, Çanakkale cephesinde Miralaylığa, Sina ve Filistin cephesinde ise Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atanmıştır. Savaşın sonunda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilgisini takiben Kurtuluş Savaşı ile simgelenen Türk Ulusal Hareketi'nin öncüsü olmuştur. Türk Kurtuluş Savaşı sürecinde Ankara Hükümeti'ni kurmuştur. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına önder olan Mustafa Kemal Atatürk Hükümet Başkanı seçilmiştir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edilmiştir ve Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olmuştur. Askeri ve siyasi eylemleriyle itilaf devletleri ve onların işbirlikçilerine karşı zaferler kazanmıştır. Savaşın ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ni Halk Fırkası adıyla kurmuş ve ilk genel başkanı olmuştur. bin dokuz yüz otuz sekizdeki ölümüne dek dört dönem bu görevi yürüterek Türkiye'de en uzun süre Cumhurbaşkanlığı yapmış kişi olmuştur. Atatürk modern, ilerici ve laik bir devlet adamı olarak politik, ekonomik ve kültürel alanlarda sekülerist ve milliyetçi karakterde reformlar gerçekleştirmiştir. Yabancılara tanınan ekonomik imtiyazlar kaldırılmış ve onlara ait üretim araçları ve demiryolları millileştirilmiştir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim Türk hükümetinin denetimine girmiştir. Seküler ve bilimsel eğitim esas alınmış, binlerce yeni okul inşa edilmiştir. İlköğretim ücretsiz ve zorunlu hale getirilmiş, yabancı okullar devlet denetimine alınmıştır. Erkeklerin serpuşlarında ve kıyafetlerinde değişiklikler yapılmıştır. Takvim, saat ve ölçülerde değişikliklere gidilmiştir. Mecelle kaldırılarak yerine seküler Türk Kanunu Medenisi yürürlüğe konulmuştur. Kadınların sivil ve politik hakları pek çok Batı ülkesinden önce tanınmıştır. Çok eşlilik yasaklanmıştır. Kadınların şahitliği ve miras hakları erkeklerinkiyle eşit hale getirilmiştir. Dünyanın çoğu ülkesinden önce olarak Türkiye'de ilk olarak bin dokuz yüz otuzda yapılan yerel seçimlerde, sonra bin dokuz yüz otuz dörtte yapılan genel seçimlerde kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Ceza ve borçlar hukukunda seküler yasalar yürürlüğe konulmuştur. Sanayi Teşvik Kanunu kabul edilmiş, toprak reformu için çabalanmıştır. Arap harfleri temelli Osmanlı alfabesinin yerine Latin harfleri temelli Türk alfabesi kabul edilmiştir.
Halkı okur yazar kılmak için eğitim seferberliği başlatılmıştır. Üniversite reformu gerçekleştirilmiştir. Sınıf ve statü farkı gözeten lakap ve ünvanlar kaldırılmış, soyadları yürürlüğe konulmuştur. Milli tarım, tekstil, makine, uçak, otomobil endüstrilerinin gelişimini Atatürk desteklemiştir. Tüm bunlara rağmen Atatürk'ün hedefleriyle ülkenin sosyopolitik yapısı arasındaki uçurum kapanmamıştır. Ve Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapatmıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçebilir, bilgelik ağacını siz de sulayabilirsiniz. İyi günler dilerim.